Uzman TV.
Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Satürn transi almaya devam ediyorsunuz. Bu yüzden sağlıkla ilgili konularda siz ve etrafınızdaki insanların sağlığı ile ilgili konularda özellikle baba figürü çizen kişiler olabilir, eş olabilir. Biraz daha sorumluluk almak gerekecek. Bu sorumluluklar 7 Şubat'la 25 Haziran tarihleri arasında özellikle dikkat çekmekte. Mars gerilemesinin 24 Ocak'la 14 Nisan tarihleri arasında haritanızın 12. evinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da bu ara süreçte biraz sağlığınıza, vücudunuzun savunma sistemine dikkatli olmanız, odaklanmanız gerektiğini göstermekte. Önemli testler, tahliller, hastane yatışları vesaire gibi şeyler varsa bu dönemde bazı sorunlar, gecikmeler oluşabilir. Yanlış teşhisler vesaire gibi risklere açık olabilirsiniz. Yani daha uyanık olmakta fayda var. Bir de hastalık ve zayıflıklar eviniz olan Balık burcuna Merkür'ün gerilemesinin denk geldiği Mart sonu ve Nisan başı civarındaki tarihlerde daha dikkatli olmak yerinde olur. Bu tarihler dışında genel anlamda yıl genelinde olumlu etkiler ağırlık tutmakta.